Efendim şimdi sizlere hitap etmek üzere teşrifleriyle ve himayeleriyle programımızı onurlandıran, şereflendiren İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Bilal Erdoğan'ı güçlü alkışlarla huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun efendim.
Evet, çok değerli valimiz, değerli bakan yardımcılarımız, belediye başkanımız, Milli Eğitim Müdürümüz, kıymetli sivil toplum kuruluşları temsilcileri, değerli öğrenciler, öğretmenleri, velileri, değerli hayrat gönüllüleri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhurbaşkanımızın az önce takip ettiğimiz konuşmalarındaki enerjisini görünce neden kızmış, niye kızmış bu kadar diye insan bir sormadan edemiyor. Hakikaten şimdi bu kadar bize doğal geliyor. İşte Osmanlı Türkçesi veya Osmanlıca okumanın gençlerimiz tarafından öğrenilmesi ama daha işte yakın zamanlarda, daha bir on sene önce, on iki sene önce, on beş sene önce Türkiye'de bunlar büyük tabuydu. Yani birisi kalkıp işte eski harflerle yazılan metinleri ben okuyamıyorum, okumak istiyorum, bununla ilgili bir eğitim alayım dese bu bir sorun teşkil ediyordu. Bununla ilgili birileri hemen itirazlarını seslendiriyorlardı. Ama şimdi bu hamdolsun Sayın Valim dediği gibi normalleşti. Bu bizim kendi dilimiz, kendi metinlerimiz, kendi geçmişimiz, kendi tarihimiz. Ben deniz yüksek lisansımı Harvard Üniversitesi'nde yaptım. Mezuniyet törenine katıldık. Mezuniyette biliyorsunuz öğrenciler adına işte senenin valedictorian diyorlar. Bir öğrenci, başarılı öğrenci konuşma yapıyor mezun lisans öğrencileri adına. Çıktı Latince konuşuyor. Yani Harvard'da bugün dahi mezuniyet konuşmasını yapan öğrenci konuşmayı Latince yapıyor çocuklar. Hemen hemen kimse de bir şey anlamıyor, biliyor musunuz? Hemen hemen kimse bir şey anlamıyor. Oturduk orada dinliyoruz Latince. Arada anladığın kelimeler çıkıyor, ediyor falan. Ama işte ne diyorlar? Hiç olmazsa şunu diyorlar. Bu işte bir gelenek, biz bu geleneği yitirmeyelim diyorlar. Başka ne diyorlar? Diyorlar ki lisans düzeyinde Latince öğrenirse İngilizce, Fransızca, İspanyolca, bütün bizim Batı dillerinin birçok kelimesi buradan geldiği için kelime dağarcığı hazinesi kuvvetlenir diyor. Yeni kelimelerle karşılaştığı zaman zorluk çekmez diyorlar. O Latince'nin yaşatılmasıyla ilgili bunları söylüyorlar. Bizim ülkemizde işte bırakın e, efendime söyleyeyim Osmanlı Türkçesini, Arapça mesela, değil mi? Arapça öğrendiğin zaman, Farsça öğrendiğin zaman e, aynı zamanda kelime hazinenizi de güçlendirmiş oluyorsunuz. Ama Osmanlı Türkçesini öğrendiğiniz zaman, eski metinlere birazcık vukufiyet geliştirebildiğiniz zaman kelime hazinesi hem Arapçadan gelen kelimelerle hem Farsçadan kelimelerle birlikte ne yapıyor? Birdenbire zenginleşmiş oluyor. Kelime hazinesi zengin olan bir öğrenci Ondan sonra gidip yabancı dilleri öğrenmeye çalıştığı zaman o dilleri de daha yüksek bir kelime hazinesiyle öğrenmiş oluyor. Veyahut da gerçekten bizim işte eski metinleri, yani Mehmet Akif'i veyahut da İstiklal Marşımızı veyahut da Mehmet Akif'in Çanakkale Şehitlerine Destanı'nı, o muhteşem şiiri bugün gençler okuduğu zaman ya burada bir şey diyor, diyor ama tam anlayamıyorum niye desin. Veyahut da işte Yunus Emre'sinden efendime söyleyeyim son bin yılda yazılmış kimler varsa, yani bu insanların, padişahlarımızın olsun, önemli şairlerimizin olsun yazdığı şiirleri, metinleri anlayamamak bizim açımızdan bir fakirlik değil midir? Bir acziyet değil midir? Şimdi işte Shakespeare'i diyelim ki İngilizcenin referans metinlerini üreten bir edebiyatçı olarak ne yapıyorlar? Metinleriyle beraber yaşatmaya çalışıyorlar. beş yüz yıl önceki Shakespeare metinlerini büyük oranda anlayabilmeyi önemli görüyorlar. O zaman ben niye beş yüz yıl önce işte bir e, aleme hükmetmiş Kanuni Sultan Süleyman'ın şiirini bugün okuyup da anlayamayayım? Yani veya anlasam bundan kim zarar görebilir? Dolayısıyla ben bu çalışmanın, bu bir kere gençlerimizin e, kelime dağarcığının hazinesinin güçlenmesinde, geçmişiyle olan bağlarının güçlenmesinde çok önemli vazife ifa ettiğini düşünüyorum. Üstelik bugün Milli Eğitimimizin e, soru türlerinde yaptığı güncellemeler, gidişat artık okuyan öğrencinin her ders türünde daha başarılı olmasını sağlayacak. Onun için ümit ediyorum ki gençlerimiz hem daha fazla okusunlar, hem daha fazla kelime dağarcığına sahip olsunlar. Bu onların, şimdi dil adeta beynimizin yazılımı gibi. Beynimiz bizim işte hardware'imiz, yani işte bilgisayarın çipleri bilmem nesi bizim kafamızda burada. Ama onu işleten işletim sistemi bizim kullandığımız dil. Az kelimeyle kullanırsanız işletim sisteminiz geri. Onu daha çok kelimeyle kullanırsanız daha güçlü bir işletim sistemiyle daha akıllı olursunuz. Daha çok, daha güçlü kendinizi ifade edersiniz. Başka insanları da daha iyi anlarsınız. Ümit ediyorum ki siyasi tarafgirliklere, efendim bağnazlıklara, yani bir bağnaz kesim çünkü buna it, yani aslında bunu öğrenene bağnaz diyorlar ama gerçek bağnazlığı bunu diyenlerde görmek lazım. Dolayısıyla bu tür bağnazlıkları bir tarafa bırakıp her türlü gençlerimizin potansiyelini güçlendirecek olan, her türlü kendi geçmişimizde güçlü köklerimiz olduğunu fark etmemize yol açacak olan çalışmayı desteklemek gerektiğini düşünüyorum. Bunun için bu kadar gönüllü, işte aslında yedi bin genç, bu arkadaşlarım yedi binin ilk onu, yani çok büyük başarı. Hepsi de yedi bin kişiye uygulanan sınavda tam yapmışlar. Aslında aralarında sıralamaya girişmek falan yazık, insan üzülüyor. Onlar üzülmesin inşallah. Ama on beş bin genç önce neden Osmanlıca öğrenmeliyiz eğitimine alınmış. O da çok kritik. Yani bunun ne anlamı var? Bunu niye yapmalıyız? Onların içinden en güçlü ikna olan yedi bin tanesi demek ki bu yedi haftalık eğitimin sonunda e, Çok başarılı bir şekilde buraya gelen on kardeşimiz aslında o yedi bin kardeşimizin başarısını temsil ediyor. Hepsini tebrik ediyorum. Hayrat Vakfı bünyesinde gönüllü olarak yıllardır bu işe emek veren bütün kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Rabbim emeklerini zayi etmesin. İnşallah ne mezar taşını okumada zaafımız olsun, ne işte yazma eserler kütüphanesine girip bir şeyi elimize alıp okuyamamazlığımız olsun. Böylelikle inşallah biz de bütün gelişmiş medeniyetler, bütün gelişmiş toplumlar gibi geçmişinden koparak değil, geçmişindeki bütün zenginliği bilerek, kazanarak, sarılarak geleceğe daha aydınlık yarınlara yürüyebilelim. Hepinize, emeği geçenlere, ev sahiplerimize, destekleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Genç kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Hiçbir şey olmasa bir gencin ben yapabilirim deyip, ben kazanacağım, ben daha öne çıkacağım, daha iyi şeyler yapacağım diyerek bir yarışmaya katılması başlı başına zaten takdiri hak ediyor. Onun için bütün kardeşlerimi, bütün yedi bin kardeşimi tebrik ediyorum. Burada birinciye umre ödülü verilecekmiş bir aile yakınıyla beraber. Onu da ikinciyle üçüncüyü de dahil edecek şekilde genişletildiğinin de müjdesini veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. T G S P'den mi geliyor? T G S P'den. Evet, T G S P Başkanı Ali Haydar Bey'e de bu müjdesi için teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.